Mı alsam acaba? Ama yok ya, çocuk gibi görünürüm. Huu. Burada mısın?
Buradayım.
Kızlar. Ne oluyor? Kimi gömüyoruz bakalım?
Aman aman. Kendileri biraz gergin. Dikkat et de seni gömmesin.
Ben alacağım şimdi onun gerginliğini. Sen rahat ol.
Hiç o kadar emin olma.
Eğer problemimiz hala Asiye ve Doruk aşkıysa aradığınız aşka artık ulaşılamıyor tatlım. Yani bir süre sonra ulaşılamayacak. Uzay boşluğunda gözlerden ve kalplerden hızla silinecek.
Nasıl olacak o?
Aa, çok soru sormak yok. İzle ve gör bakalım. Biraz sonra çok mutlu bir kız olacaksın. Yardım edeyim mi?
Yok, sağ ol.
Dur, nereye gidiyorsun ya?
Ben kütüphaneye gidiyorum. İlgini çekeceğini pek sanmam.
Niye? Ben hiç kitap falan okumam mı sanıyorsun?
Evet, hatta yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Güzel. Doğru tahmin. Evet, okumam. Ama dinliyorum. Sesli kitap. Muhteşem bir şey, sana da tavsiye ederim.
Hiç ilgimi çekmiyor.
Dur ya, niye öyle diyorsun? Seni böyle içine aldığı zaman doğruyu yanlışı falan unutturuyor sana. Muhteşem bir şey.
Berk, ne saçmalıyorsun? İşim gücüm var.
Yeni bir aşk romanı indirdim, o zaman sana onu dinleteyim. Kibritçi kızla zengin prensin hikayesi. Lady ile serseri gibi. Ama burada kız serseri. Yani şey mi desem acaba, bu sefiller falan vardı ya, onu mu desem acaba? Ne yapacaksın oğlum, ev mi tutacaksın? Para mı vereceksin, ne yapacaksın?
Ha. Bir ev tutarım. Kardeşleriyle taşınırlar. Benim sosyal hayatıma da zamanla alışır.
Nasıl ama? Daha girişiyle bile sardı değil mi?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.